Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte suyu emer iter yapacağız.
Deneyleri yapacağız.
Evet.
Buyur.
Arkadaşlar şimdi kağıt emer. Şimdi kağıt emer. Şöyle batırdığımızda hemen emiyor. Şöyle kapkarışık oluyor.
İtene var mı?
Örneğin iter getiremedim. Örneğin yani unuttum.
Evet. Oraya yazalım o zaman. Evet. Yalnız Amin şöyle tahtanın önünden çekiliyoruz. Yazıya bir alan açacağız. Evet Yiğit sen de şu tarafa doğru kitap koy. Zeynep'in oraya geri geri gidelim. Diğer grup gibi.
Benim malzemelerim bir tane plastik kaşık, bir de tahta kaşık.
Dur ama Nazlı bekle çünkü harfini yazacak.
Nereye
Evet.
Şimdi ilk başta bir plastik kaşığı deniyoruz.
Evet.
Plastik kaşık suda yüzüyor plastik olduğu için. Tahta kaşık da batıyor. Ay, yüzüyor.
Ama biz şimdi batmak, yüzmek değil, suyu çekmek ve itmek deneyi yapıyoruz.
Bunun birazcık bu telini çekiyor gibi.
Aa, o da itiyor aslında. Çok da üstüne içine emmiyor. Sen iki tane bence iter yapmışsın. Birinden birini yaz. Arkının bir açığını sen kapattın. O çekeri yapmıştı. Nazlı da itere bir örnek eşitlendiler. Evet, Nazlı'dan sonra Amil gelecek. Amil pratik bir zeka gereği bir üründe iki deney gösterecek. Evet, Amil'i dinliyoruz ilgiyle. Islak mendilin dışı.
Plastik suya indirirsek düşmeyecek. <coughs> Suyu iter şurası.
Evet.
Mendil de suyu emer.
Evet, doğru. Güzel. Evet, bir malzemeyle iki deney örneği verdik. Amil de yazısını yazsın. O da ıslak mendil içi, birine dışı yazsın. Evet. Islak mendil. Mendil direkt, evet, şeyini de ıslak mendil dışı yaz. Ya da ıslak mendil de.
Plastik.
Paketi de ıslak mendil paketi.
Islak
Plastik ama diyemeyiz. Plastik dediğimizde anlaşılmaz.
MP yazalım.
Islak mendil paketi yaz. Ama ne paketi?
Öğretmenim ben <laughs> ıs nokta yaptım.
Evet, güzel. Evet Yiğit'ciğim. Teşekkürler Amir. Yiğit'in deney malzemelerini görüyoruz.
Şimdi öğretmenim ben ilk köpükle başlayacağım. Köpük suya emer.
Evet, her emmiyor. Aslında itiyor biraz üzerinden.
Aslında biraz itiyor.
Evet. Evet.
Emiyor çok fazla. Şimdi şişeyi deneyeceğim. Şişe de emiyor öğretmenim.
O da itiyor. Evet.
Taş gibi bir şey. Direkten o da batıyor zaten.
Batmak değil ama şu an biz üstünde kalıp kalmaması, içine nüfuz edip etmemesine bakıyoruz. Su onun içine nüfuz etti mi, girdi mi? Hayır. O zaman itti yani. Evet. Peki sen aslında belki köpüğü şey için mi getirmiştin? Emer diye mi düşün?
Köpüğü emer diye.
Bir miktar tutalım uzun süre. Köpüğü koy. Bakalım süresine bağlı olarak içine suyu emecek mi? Baştan emmiyor gibi görünüyor ama sonradan emebilir. Biraz ağırlaştı mı? Çıkar köpüğü. Var mı böyle bir his? Suyu emmiş gibi geliyor mu? Evet, demek ki bir zaman sonra. Evet, köpüğü de yazabilirsin. Diğer şeyi de. İster plastik şişeyi yaz, istersen plastik bilye galiba onu yazabilirsin.
Yazmadım. Yiğit nasıl yazacağım?
Evet, tahtanın önünü açalım. Evet Yiğit yaz bakalım.
Plastik köpük
Evet, Zeynep bana bir sürpriz hazırlamış. Deneyle ilgili.
Evet arkadaşlar, ben fondöten getirdim.
Peki bu muydu sürpriz?
Evet.
Evet, peki.
Fondöten bir de sünger. Bu normalde makyaj süngeri diye geçiyor. Ama bu su emme özelliğine sahip. İlk önce iter, sonra emer vereceğiz. Şimdi fondötenden böyle birazcık sıkıp yaydığımız
Makyaj videosu çekmeye geldik herhalde. Arkadaşlar, cildimin güzelliğini
Yüzüne sıçaydım ben.
<laughs>
galiba.
Şimdi birazcık
Yaklaştıralım kamerayı. Zehra kalk ayağa, öyle çekim yap. Güzel.
üstünde yüzüyor, emmiyor ve şu an hiçbir hissiyat yok elimde.
Ha, suyu hissetmiyorsun bile.
Suyu hissetmiyorum.
O kadar bir tabak oluşturdu.
Evet.
Evet.
Şimdi Bu sünger emdi.
Evet.
Şu emmiş mi diye bakmak için.
Evet, dur dur. Girince devam edeceğiz bu gruba.
Aynısı karşısında oluyor.
Evet, suyumuzu.
Öğretmenim, aynısı karşısında oluyor. Evet arkadaşlar, bugün benim malzemem fondöten. Fondötenin suyu emip emmediği ve makyaj süngerinin emip emmediğine bakacağız. Fondötenden başlıyorum. Elime böyle birazcık sıkıyorum. Evet, şimdi birazcık elimle alıyorum. Ve asla gelmiyor ve elimde asla hissetmiyorum fondötenin şeyini.
Suyu itiyor demek ki.
Yani bu suyu itiyor.
Evet.
Evet, şimdi makyaj süngerinin sıra. İyice içine alıyorum. Gerçi bunun içine alınan su bekletilen zaman süresine göre değişiyor. Elime aldım. Şimdi bunun içinde ne kadar donmuş?
Suyu emmiş demek ki. Bu da ıslak.
Yani suyu emmiş, kuvvet ile bunu çıkartabiliyoruz içindeki suyu.
Evet. Yazımızı yazalım. Zehra yerine oturarak çekim yap. Bir tık geri. Evet.
Açtım.
Evet, Elif'in de elindeki malzeme güzel gibi görünüyor. Suyu iten ve çeken zeytinyağı gibi mi?
Bence de bu bunu zorlayacak.
Evet, bakalım. Evet, Burcu deneylerden, deney malzemelerinden birisi olacak galiba. Evet, Elif'te sıra. Oynamayalım bu şeyle.
Benim halis mulis bir tane zeytinyağı, bir tane de tahta kaşık var. Tahta kaşığı attığımızda tahta kaşık suyu emer.
Düzgün konuş. Hı. Evet.
Zeytinyağı ise suyu iter.
Evet, bence onu dökmeden onu başka bir şey de yapalım. Çünkü şimdi bunu yağlandıracak.
Aynen.
Ama onda da bunu yapalım. Şeffaf görünmeyecek. Kabını alalım. Evet, buraya suyu birazcık bölelim. Çünkü diğer türlü diğer deney malzemelerini Zehra buraya yaklaştırarak çek.
Böyle.
Az dök ama. Evet. Şimdi zeytinyağı da bakın suyu ittiği için suyla karışıyor mu?
İtti.
Ne oluyor? Suyun üstünde kalıyor değil mi?
Üstünde kalıyor böyle.
Karıştır bakalım. Yine de
Suyun üstünde kalıyor hala.
evet, suyu itiyor. Gayet güzel bir örnek. Teşekkür ederim. Evet, bunu dökelim. Ben alayım şöyle. Kaldığımız yerden devam. Gayet vurucu bir örnek.
Halis mulis zeytinyağı.
Evet, halis mi? Evet, buyurun.
Reklam zeytinyağı.
Öğretmenim,
Evet, yazacak Elif yazman lazım bebeğim.
Tamam.
elimde bir tane sünger var.
Ayşe'cim yazsın Elif, bekle.
Ben de getir.
Tahta kaşıkla
Kaşık zeytin.
Kaşık, tahta kaşık
halis mulis zeytinyağı. Halis mulis zeytinyağı.
aslında emer diyemeyiz. Tahta kaşık da itti, içinde barındırmadı ama zeytinyağı asıl çocuklar suyla karışmadı ve ittiğine emin olabiliriz. Tahta kaşık diyemeyiz. Aynı kim böyle ya Nazlı yapmıştı değil mi?
Evet.
Onda da yüzmemiş. Yüzmesi sadece olabilir ama emer diyemeyiz. Evet, onu yazması da iyi oldu. Evet.
Bence.
Peki. Ayşe sen de.
Öğretmenim, elimde bir tane sünger var ve bunu suyu emip emmemediğini kontrol edeceğiz.
Evet.
İlk önce bu tarafını batıracağım. Birazcık bekle. Islandı. Öğretmenim, zaten şöyle sıktığımızda belli oluyor.
Evet.
Diğer tarafını da deneyeceğim. Diğer tarafı da suyu emiyor.
Hı hı.
Ama hepsini birden sokarsak daha fazla suyu emiyor ve daha çok ağırlaşıyor.
Evet. Sen sadece çeken emen mi örnek getirdin? İten getirmedin galiba. Peki yazalım hemen notumuzu. <clears throat> Evet Erva.
Öğretmenim şuraya birisi fondöten sürmüş.
Tamam olsun, bir şey olmaz. Evet. Eylül tahtanın önünü açalım. Evet, iter kısmına bir şey yazmıyoruz. Evet Hatice.
Öğretmenim burada da bir poşeti var. Koyuyoruz. Suyu çekmiyor.
Evet doğru. Hı hı.
Pamuk koyuyoruz. Pamuğu çekiyor.
Evet. Sıkıyoruz, içinden su geliyor.
Evet. Bir tane de kapak var. Onu da koyuyoruz. Çekmiyor.
Hı hı.
Kağıt var. Kağıdı koyuyoruz. Kağıdı da çekiyor.
Evet, belli bir zaman bekletince iyice yumuşayacak hatta, değil mi?
Yazı yazınca. Evet.
Evet.
Ya, kağıdı sevdim.
Güzel, notumuzu alalım.
Mesela pamuk o kadar net bir şekilde suyu emiyor ki biliyoruz net.
Öğretmenim ben o şeyde ödevde var.
Evet, bakın. Ama bu pamuğun içine mesela koyduğumuz poşet güvenle ne kadar batırırsak batıralım asla buradaki pamuğu ıslatmıyor. Değil mi? Bakın kupkuru altındaki su geçirmeyen madde, suyu emen madde. Evet.
Böyle.
Aynen onda da yapabilirdik. Evet Eylül sıra sende. Hatice yazdı bebeğim. Hatice'nin yazmasını görelim. Evet. Eylül senin malzemeleri.
Öğretmenim, bende bir tane süngerle bir tane uç kutusu var.
Hı hı.
İlk önce süngeri batırıyoruz. Çekti.
Evet.
Burada uç kutusunu deniyoruz. Uç kutusu itiyor.
Suyu üzerinde barındırmıyor yani değil mi? Dışında şey kalmıyor. Peçeteyle kuruladığımız zaman sudan eser kalmıyor ama sünger içinden şey yapamayız. Ne yaparsak yapalım oradaki su miktarı kurumadıktan sonra, buharlaşmadıktan sonra ayrılmaz. Evet. Erva, Eylül hemen yazabilirsin istersen bebeğim. Ama senin süngerli uç kutusu mu? Bence yazma. Malzeme olarak var. Tekrara düşmeyelim. Evet Erva malzemelerini görelim.
Öğretmenim bende bir tane bez var, bir tane de oyuncak bebek var.
Evet.
<laughs>
Evet. Bunu ya kurutmak zorundayız değil mi? Suyla iyice arındırmak için güneşte. Ama diğeri için suyu üzerinde evet ıslandı, ıslanmadı değil ama biz bunu kağıt havluyla yaptığımızda sudan eser kalmayacak. Evet Erva hemen yaz. Sarı mutfak bezi yaz, bir de oyuncak bebek yaz.
Şimdi bize
Seri. Video kaç dakika oldu?
8.
8-8 mi acaba dakika oldu?
Aa, 8.
Evet.
Diye 8 44 oldu.
Birincisi bir tanesi 10 dakikaydı.
10 muydu?
Diğerine bakmadım ama.
Evet, ıslak olduğu için yazmıyor. Evet, C grubunda alkışlıyoruz deney malzemeleri için.